Dağıldı çocuk, dağıldı.
Trafik kazası geçirmiş, doğru mu?
Uzun yıllar Almanya'da beraber çalıştık onunla. Aynı fabrikada çok şey paylaştık. Mert, yiğit, sözünün eri. Adam gibi adamdı. Dünya hali işte. Geçti gitti o da ama zamansız oldu çabuk.
Benim de annem babam öldü. Fatmagül küçücüktü daha.
Artık gelin kızımla Kerim oğlum şimdi bana emanet.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz Münir Bey.
Ablam nerede?
Odasında. Bütün gün yataktan çıkmadı. Ne yiyor ne içiyor. Çok üzülüyorum. Günlerdir böyle. Doktora gidelim dedim, istemiyor. Ne oldu anlamıyorum.
Ben ilgilenirim.
Neler oluyor Münir Bey? Hasta mı gerçekten?
Bir şey yok. Nişan telaşının yorgunluğu çıkıyor. Abla gelebilir miyim? Ablacığım girebilir miyim?
Ne olur açma, migrenim tuttu.
Biraz ışık girsin. Hava girsin.
Ne olur yapma Münir.
Onun adı migren değil. Depresyon. Şimdi sen kendini odaya hapsedince ne değişecek? Zamanı geri getirebilecek misin? Yaşananları kafandan silip atabilecek misin? Ne olursun kendine eziyet etme.
Sinirlerim çok bozuk. Berbat haldeyim.
Bak hepimiz zor bir dönemden geçiyoruz. Ama her şey yoluna giriyor. Turenerler ikna oldu. Meltem'le Selim'in arası düzeliyor.
Selim'i hiç affetmeyeceğim. Bu evde bana ait tek şey Selim'di.
Başarımla gururlandığım tek şeydi Selim.
Canım ablam ya.
Düşündükçe çıldıracak gibi oluyorum. Benim çocuğum vahşi bir hayvan gibi bir genç kızın hayatını kararttı. Benim çocuğum, benim. Kaç kişinin hayatını mahvetti. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi dolaşıyor herkes.
Ama öyle abla, oldu bitti. Herkes hayatından memnun. Kız da ses çıkarmıyor ki.
Münir, bari sen böyle söyleme.
Ablacığım bak sen bu insanları tanımıyorsun. Kız matah bir şey olsaydı para pul dinlemezdi. Mantıklı ol. Ceplerine parayı koyunca ailesi de kız da kesti sesini. E, Kerim desen, Kerim de durumun üstüne atladı. Sen bu insanlar mahvoldu diye ağlıyorsun ama hayatları kurtuldu bu insanların ya. Koştura koştura İstanbul'a geldiler, yerleşiyorlar şimdi. Bizden aldıkları parayla keyif yapacaklar. Ne olursun lütfen dert etme gerçekten.
Elimde değil, unutamıyorum. Selim'i affedemiyorum.
Efendim?
Leman Hanım geldiler.
Kimseyi görecek halde değilim ben.
Hanımefendi biraz rahatsız dedim ama.
Ah Münir, sen ilgileniver. Benim konuşacak halim yok.
Tamam hadi sen kendini toparla ne olursun. Akşam geleceğim bak, kendini toparlamış ol tamam mı benim tatlı peluşum? Hadi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, kusura bakma ablam yatıyor. Tamam Yadigar Hanım. Keşke gelmeden önce haber verseydin. Hala toparlanamadı olayların etkisinde.
Ben de çok kötüyüm.
Dinlenmesi lazım, toparlanacaktır. Neyse çıkalım.
Gidiyor musunuz?
Evet Yadigar Hanım.
Sen beni kontrol mü ediyorsun?
Evet, sürekli bahane uyduruyorsun benimle buluşmamak için.
Senden hiç beklemediğim şeyler yapıyorsun.
O zaman sen de bana biraz vakit ayır. Benim de sana ihtiyacım var. Ben de kötü durumdayım. Ben çok yalnızım Münir.
Bak halletmem gereken bir sürü mesele var. Bir de sen bana problem olma Leman. Bir de sen beni yorma. Çok rica ederim.
Canım.
Telefonum kapalıydı, şimdi aldım mesajlarını.
Defalarca aradım Meltem.
E dersteydim aşkım.
Akşam geliyorsun değil mi?
Bir dakika. Siz gidin, ben geliyorum.
Kantindeyiz.
Alo. Akşam gelir miyim gelemez miyim bilmiyorum.
Ya ama öyle konuşmuştuk.
Gelmesem daha iyi olacak galiba.
Ya Meltem ne oluyor yine?
Yeni bir şey olduğu yok. Annemler hala çok gergin. Bu durumda kalkıp ben Selim'e gidiyorum diyemem.
Sen gelmezsen ben gelirim Ankara'ya.
Yapma bence.
Zaten dün gece hiç uyumadım. Düşündüm düşündüm. Bak bu aradaki mesafe yüzünden oluyor. Bizim bir an önce birlikte yaşamamız lazım Meltem.
Olur. Taşınayım sana.
Yazı beklemeden evlenelim Meltem.
Has.
Duydun mu beni?
Ne diyorsun Selim ya? Evde bambaşka şeyler konuşulurken şaka yapar gibi. Biz yazı beklemeden evleniyoruz mu diyeceğim babamlara.
Ya ben seni seviyorum, kaybetmek istemiyorum.
Ben de seni ama.
Aması falan yok işte. Görüyorsun uzadıkça <laughs> çıkıyor. Babanın muhalifleri, benim babamın rakipleri huzurumuzu bozmak için bizi buldular. Hepsinin çenesini kapatalım, ne diyorsun?
Bu telefonda konuşulacak bir şey değil.
E gel işte o zaman, yüz yüze konuşalım.
Bakarız. Eğer ayarlayabilirsem ararım.
Sen evi ayarla, ben uçak biletini alıyorum.
Selim.
Hadi, şimdi hallettim bile, akşam buradasın.
E dur bir eve gideyim önce. Konuşalım sonra al biletleri.
Aldım bile, bay bay.
A
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Abi bir an önce olsun bitsin, ben de kurtulayım bu stresten.
Aptalım benim. Yağmurdan kaçarken doluya tutulacaksın.
Buyurun Reşat Bey. Belgin Hanım çıktı efendim. Bugün şirkete dönmeyecekmiş. Rica ederim efendim.
Bu çocuk bana arkadaşımın emaneti İbrahim. Ben sana olur olmaz insanı tavsiye etmem. Yeni geldiler İstanbul'a, yeni evliler. Abileri, yengeleri başlarında.
Ebeninesi de gelecek, ebeninesi de.
Ha işte, nine torun, çoluk çocuk otururlar. Sen demiyor muydun iyi bir aile olmazsa vermem evimi diye?
Vermem.
İşte sana iyi, tertemiz bir aile. Bir baksınlar eve. Beğenirlerse tutsunlar. Senin de için rahat olsun, benim de.
İyi madem.
Ama söylediğim fiyat olmaz. Biraz ineceksin.
Arada sen varsın. Yaparız bir şeyler.
Evi hemen görebilir miyiz?
Görürsünüz.
E hadi o zaman vakit kaybetmeyelim ha.
Hayırlı olsun.
Her şey için teşekkürler.
Her neye ihtiyacın olursa ara beni. Öğrendin yerimi.
Teşekkür ederiz. Komşu olunca daha sık görüşürüz inşallah. Ay ben bayıldım buralara.
Her zaman bekleriz.
Hadi hadi.
Güle güle gelin kızım. Hayırlı uğurlu olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.